Greb yollamış abi şunu Herkesin mutlaka bunu ben... ağız uyumunla birlikte bak demiş de ne demiş anlamadım. Çok güzel lan demiş de. Herkesin aslında bunu ben görüyorum. Ee, sürekli sorular soruyor. Yeni içerikler gelecek mi? Yani içerikleri çok güzel. Ee, sürekli şey, yeni bir mesela Twitch'e geçmen bir adımdı. Yeni bir adım olacak mı? Bunu daha böyle bir büyük bir kitleye ulaştırma gibi bir planın var mı? Yani televizyon olabilir ya da daha başka bir şey olabilir. Var şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz <gülüyor> ben <gülüyor> başarılı ben bir aktörüm. Bu yüzden Jason'ın teklifini reddettim. Teklifin bana göre olmadığını düşündüm. Dublörlük ve televizyon ama eee bak. Eee yani kendi uzay aracımla neden Satürn'e gitmeyeyim? Sonuçta ben bir bilim adamıyım. O yüzden gidebilirim. Uzayda da şöyle söyleyeyim mesela böyle atlamalı, zıplamalı, uçmalı, kaçmalı gezegenler arası film çekebilirim mesela aklımda var. Duyması bile beni heyecanlandırdı. <laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> ben buradan olan... e, öncelikle Karın. Ya, dur bir şey. Herkesin dur. aslında bunu ben görüyorum. E, sürekli <laughs> Ne kafası yaşıyor bu. Chat geçen gün bilgisayarda takılıyordum. Biri aradı. Baktım Jason Momoa yazıyor. Açtım. <laughs> Selamünaleyküm dedim. Başta önemli bir şey sandım. <laughs> Aquaman'da oynayan herif var ya o işte gel benim filmimde dublör ol dedi. Ben de dedim ki lan beni Twitch'te 30 bin kişi izliyor. Buna ne gerek var dedim. Sen kimsin lan dedim ve teklifinin gözümde bu kadar olduğunu söyledim. <gülüyor> <gülüyor> Adi herif. Benim olduğum filmde sen dublör değil figüran bile olamazsın dedim. Aman tanrım. <laughs> Çok iyi lan. Acil evlerin bunu görmesi gerekiyor 3 ay önce. Bu neymiş? Hey bak ne diyeceğim birkaç yıl aradan sonra aslında eski günlerdeki gibi dans edebilirim belki. Gözlükle dans mı? ee? <laughs> Gözlükle bir ayrı mı? Ee. Eee? Gözlükle bir ayrı karizmasın. Tamam o zaman lanet olsun. Vazgeçtim. Bu arada dansa Alışmak lazım. Ben fıtığından dolayı rahat edemiyorum. TikTok izle. Bıktım TikTok'tan 3-4 gündür. Şu lanet şeyi izle seni fena kandırmışlar. İzle şunu. Sana izlemeni söyledim. Aa, hayır. YouTube kanalıma bakar mısın? Anlık bir gazla sana videolar yapmaya başladım. Genelde aktifim. Şey kodadım 4 ya. Bakarsan sevinirim. Oğlum Ve... ağzı uyumu çok iyi ya. Hey belki inanmayacaksın ama bu sabah Jason'ın Twitter hesabına baktım ve sana diss attığını gördüm. Hadi oradan be. Bir bakalım bu serserinin benimle de derdini anlamıyorum. Lanet serseri. Oğlum yap lan böyle vallahi izlerim hep çok çok eğlenceli. Dur kanalı atayım size de adama oğlum gidin lan şevk olsun adamına. Bu çok şey bir tanesini çok beğendim şu. Bu, bu çok iyi. Chat geçen gün bilgisayarda takılıyordu. <laughs> Biri aradı. O Esler'e bak. Baktım Jason Momoa yazıyor açtım. Selamünaleyküm dedi. <laughs> Başta önemli bir şey sandım. Aquaman'da oynayan herif var ya o işte. Gel benim filmimde dublör ol dedi. Ben de dedim ki lan beni Twitch'te 30 bin kişi izliyor. Buna ne gerek var dedim. Sen kimsin lan dedim. <laughs> Ve teklifinin gözümde bu kadar... يا الله <سؤال> <سؤال> <سؤال>